Önemli Rauf İnan. Aşık Veysel de burada. Müzik yönetmenliği yapmış.
Hoca. Şey, ha? Bakanlıkta. Bakanlık. Tek çözümü var.
Kurulmuş olan 21 köy enstitüsünün ilk ikisinden biri olan Eskişehir'deki köy enstitüsü kent merkezine yaklaşık 40 kilometre uzaklıktaki Mahmudiye ve Hamidiye köylerinde yer alan iki ayrı eğitim yerleşkesinde ifade eder. 27 Ocak 1954 köy enstitülerinin tüm Türkiye'de kapatılmasıyla köy enstitülerinin önemi günümüzde daha hissedilmektedir. Ülkemizde tarım çok kötü durumdadır. Oysa köy enstitüleri kurulduğu o yıllarda bile savaştan çıkan ülkemiz kendi kendini tarımda yeten ve ülkesini besleyebilen 7 ülkeden birisiyken <clears throat> şimdi ise samanı bile ithal eder duruma geldik. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Benim divane gönlüm seni ister. Güneşisin sen, ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Mahmudiye şimdi. Ömür boyu uzaklara, uzaklarında yıllarca düşmeyecek. 18 Eylül Stadyumunda Dolaşım Marşı'nı hep birlikte okumak istiyoruz. 10 yılda 15 milyon genç yaratır her yaşta. Başta bütün dünya saygılı başkuman diyene ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ankara'da hocam, geçen gelmiştim. Şahin, verme. Burayı kes lütfen, oraya gider misiniz? Bir ayran mı alıyoruz onlara?
Öğretmen kızım, kreş hocası. Siz Eskişehirli misiniz?
Ben Eskişehirliyim. Şeyi bilirsiniz. Beraberlik Sokak, Aytaç Caddesi.